Yaygın olduğu illerimizde bunun
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Kahramanmaraş Kentsel Dönüşüm Toplu Temel Atma Töreni'ne Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nden canlı bağlantı ile katıldı.
tercihlerinde TOKİ vasıtasıyla Türkiye'nin yapı stokunun yenilenmesi
Konuşmasının başında Mehmetçiklere rahmet, ailelerine başsağlığı dileyen Cumhurbaşkanı Erdoğan, 6 Şubat depreminde hayatını kaybedenlere de rahmet diledi.
200 bin proje üretti.
Depremlerin üzerinden 6 aydan fazla süre geçtiğini hatırlatan Erdoğan, insanlık tarihinin en yıkıcı doğal afetlerinden birinin yaşandığını belirtti.
Asrın felaketi olan depremlerin üzerinden 6 aydan fazla süre geçti. Sadece ülkemizin değil, insanlık tarihinin en yıkıcı doğal afetlerinden birini yaşadık. Eşimiz, dostumuz, çocuğumuz, akrabamız, komşumuz olan 50 binden fazla canımızı yalnızca bir gecede toprağa verdik. Depremden hemen sonra afetzede illerimizi farklı vesilelerle ziyaret etmiş, devletimizin tüm imkanlarıyla sizlerin yanında olduğunu ifade etmiştik. Maraş'ın neredeyse üçte biri oturulamaz hale gelmişti. Şehrimizde yapılması gereken deprem konutu sayısı 19.418'dir. Köy evleri ve ahırlarla birlikte bu rakam 29.047'ye ulaşıyor. Deprem bölgesinde ise toplam 680 bin konutun ve 170 bin ahır, depo, işyeri gibi bağımsız bölümün inşa edilmesi gerekiyor.
Muhalefeti eleştiren Erdoğan, muhalefetin 4 Mayıs öncesinde millete bedava ev vaat ettiğini, 15 Mayıs sabahı ilk icraatlarının ise depremzedeleri sığındıkları yerlerden kapı dışarı etmek olduğunu vurguladı.
Kendilerine hak gördükleri güvenli, modern, dayanıklı konutlar maalesef benim Maraşlı, Hataylı, İstanbullu kardeşime adeta lüks gördüler. Hasılı kentsel dönüşüm projelerini durdurmak, milletimizi sağlıksız yapılarda yaşamaya mahkum etmek için söylenmedik yalan, atılmadık iftira bırakmadılar. Biz bu tavırlarını uzun yıllar beceriksizliklerine, iş bilmezliklerine yorduk. Ancak son seçim sürecinde meselenin bu kadar masum olmadığını anladık.
CHP ve şürekasının kentsel dönüşüm projelerine yönelik saldırganlığının gerisinde iş bilmezlik değil, halk düşmanlığı vardır. Bunlar vatandaşa hizmet etmezler. Vatandaşın refahının, hayat kalitesinin, yaşam standardının yükselmesini de istemezler. Bunların gözünde seçmen ancak tıpış tıpış oy verdiği, kendilerini kayıtsız şartsız desteklediği zaman insanıdır. Diğer türlü millete nasıl baktıklarını 14 Mayıs'tan sonra gördük. 14 Mayıs öncesinde millete bedava ev vaat ediyorlardı. 15 Mayıs sabahı ilk icraatları depremzedelerimizi sığındıkları yerlerden kapı dışarı etmek oldu. Sırf oy tercihlerinden dolayı afetzedelerimize olmadık hakaretleri yaptılar. Depremde her şeyini kaybetmiş, yüreği yaralı insanlarımızı necis dilleriyle hedef aldılar. Daha bunun gibi yıllar boyu utançla hatırla.